Merhabalar, bugün sizlere entegre devre hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Entegre devre, tüm devre, yonga, kırmık çip, mikroçip ya da tümleşik devre, genellikle silikondan yapılmış yarı iletken maddeler ile tasarlanmış metal bir levha üzerine yerleştirilen elektronik devreler grubudur. Mikroçipler her elektronik devre elemanı bağımsız olan ayrık devrelerden daha küçük boyutludur. Entegre devreler içinde bir tırnak ucu kadar alanda milyarlarca transistör ve elektronik devre elemanı içerecek kadar küçültülebilir. Bir devre içerisindeki her bir iletken sıranın genişliği teknolojinin el verdiği ölçüde küçültülebilir. Entegre devreler küçük boyutlu, hafifliği ve kullanım kolaylığı ile günümüzün modern elektronik sektöründe çok önemli bir yer tutmaktadır. Bilgisayarlardan oyuncaklara kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Yarı iletken araçların vakum tüplerinin fonksiyonlarını çalıştırdığını gösteren deneysel buluşlar ve 20. yüzyıldaki yarı iletken araç üretimi entegre devreleri üretebilir hale getirdi. Bu gelişme çok sayıda transistörün küçük bir çip içerisindeki bütünlüğü, ayrık devre elemanları kullanılarak devrelerin manuel olarak birleştirildiği devri kapatan mükemmel bir gelişmeydi. Entegre devrelerin toplu üretimi kapasitesi, güvenirliği ve üst üste dizilebilmesi yaklaşımı devre tasarlamada ayrık transistör kullanan tasarımların yerini hızlı bir standartlaştırılmış entegre devre adaptasyonuna bıraktı. Entegre devreler ayrık devrelere göre iki ana avantaja sahiptir: Fiyat ve performans. Fiyatları düşüktür çünkü çipler bütün bileşenleriyle birlikte fotolitografi ile ya da aynı anda yapılı bir transistörle yazdırılabilirler. Ayrıca montaja hazır entegre devreler ayrık devrelere göre daha az malzemeye ihtiyaç duyar. Performansları yüksektir çünkü küçük bir boyuta sahip olması ve elemanlarının birbirine yakın olması nedeniyle entegre devre bileşenleri yakımı hızlıca aktarır ve entegre devrelerle karşılaştırıldığında daha az güç harcar. 2012'den başlayarak normal bir çipin alanı birkaç milimetre kareden 450 milimetre kareye uzanır. Bununla birlikte her milimetre karede 9 milyon transistör bulunabilir. Entegre devreler günümüzde hemen hemen bütün elektronik aletlerin içinde bulunurlar ve elektronik dünyasında devrim yapmışlardır. Ucuz fiyatlardaki entegre devrelerle oluşturulan bilgisayarlar, telefonlar ve diğer elektrikli ev aletleri bugünlerde modern toplum yapısında kaçınılmaz parçalar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.